Herkese merhaba, mutlu haftalar sevgili izleyiciler. Evet, haftanın ilk işlem gününde yine birlikteyiz. Hızlıca bir kurlara bakalım. Dolar T L yeni haftaya otuz yetmişlik rekorla başladı. Tabii tabeladan bahsediyorum. Merkez Bankası'nın ana alıcı ve satıcı olarak kontrol ettiği kurda her gün sınırlı artış serisi devam ediyor. Ama sadece kurlarda artış serisi devam etmiyor. E, motorinde de artış devam ediyor. Bu gece yarısından itibaren geçerli olacak iki lira elli beş kuruşluk zam geliyor. Böylece yılbaşından itibaren kırk üç günde motorine yüzde on dokuz nokta elli iki zam gelmiş oldu. Aslında sadece bunlar değil, konuşacağımız pek çok şey var. İşsizlik rakamları açıklandı. E, dolar seçim sonrası acaba bundan önceki seçimdeki kadar bir artış gösterecek mi tartışmaları yaşanmaya başladı. Hepsini konuşacağız. Bayram Bey de karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım. İyi haftalar.
İyi haftalar, teşekkürler. Zamlarla başlayalım mı? kırk üç günde motoruna yüzde on dokuz nokta elli iki gelmiş. Yani iki lira elli beş kuruş zam gelecek ama, e, baktığımız zaman aylık enflasyon hala tek hanede gösteriliyor.
Şimdi aylık enflasyonun zaten inandırıcı tarafı yok.
Evet.
Ee, geçtiğimiz hafta sonu e, TÜİK'in eski başkanının açıklamaları vardı. Son derece ilginç. Orada neler yapıldığını, nasıl yapıldığını, kendi döneminde de neler yapıldığını gayet net anlatıyor zaten. Rakamların hiçbir doğru açıklanmadığını, şu anda da doğru açıklanmadığını açık ve net söylüyor. Bununla ilgili röportajlar vardı. Ee, son derece doğru bizim söylediklerimiz. Şimdi, <clears throat> şimdi motorin Türkiye için çok önemli bir ürün. Çünkü biz taşımacılığın büyük bir kısmını motorine yapıyoruz. Ee, bir de karayoluyla yapıyoruz.
Evet.
Karayolunda da motorun son derece önemli. yüzde üç zam yaptığı zaman bu diğer ürünlere yüzde üç ile yüzde altı arasında yansıma yapar. Daha hiçbir şey yoksa bile <clears throat> sırf bundan dolayı bütün ürünlerin fiyatları yüzde üç ile yüzde altı arasında artacak. Şu an taşıma nakliye fiyatları ürünlerin biri e, özellikle gıda maddelerinde <clears throat> ürün fiyatlarını geçmiş durumda. Bakın çok enteresan. Yani bir kilo domatesin fiyatıyla bir kilo domatesin taşınma fiyatı arasındaki fark taşınma fiyatını yukarı fiyatı domatesin fiyatının üzerine çıkarttı. Bu çok önemli. Dolayısıyla e, burada ben aslında Ankara'da bir çağrı yapalım. Tunç'la, bugün Tunç Şatıroğlu bugün çağrı yapmış ama ben o çağrıyı bir daha yenileyim. E, Sayın Mehmet Şimşek gerçekten Merkez Bankası'na e, enflasyonun düşürmesiyle ilgili yardım etmek istiyorsa geçen yıl artırdığı akaryakıt zamlarının zamları artırdı. O zaman otomatik olarak zaten e, şey, e, vergiler artırdı. Vergilerden doğrudan gelen e, rakamlar var. Devlet hiç olmazsa bir kısmını yüzde üç yansıtacağına buradan karşılamalı. Orada vergilere yaptığın zam, zamdan bu vergi bir kısmı karşılayabilirsin. Şayet sen bu şekilde zam yaparsan Merkez Bankası'nın enflasyonla ilgili mücadelesi tamamen boşa çıkar. Tamamen boşa çıkar.
Evet.
Enflasyon Merkez Bankası elinden geleni yapıyor. Ama sen hazine olarak ben finansman açığımı, bütçe açığımı bununla finanse edeceğim dersen darmadağın olursun. Şimdi iş oraya geldi dayandı. Darmadağın olma durumuna geldi dayandı. Dolayısıyla hazine hiç olmazsa ver, e, artırdığı vergilerden motorunda veya benzine gelecek artışları karşılarsa bir kısmını Merkez Bankası'na destek olmuş oluruz enflasyonu düşürmesi konusunda.
Evet. Peki, e, enflasyon konuştuk tabii. Enflasyon deyince ilk aklımıza gelen TÜİK oluyor. Bugün enflasyon rakamlarını değil ama hem işsizlik e, verilerini açıkladı. E, baktığımızda işsizlik oranı şöyle, sadece bir tanesini söyleyeyim, eminim sizin elinizde notlarınız vardır zaten. Mevsimsel etkilerden arındırılmış olarak Aralık ayında yüzde sekiz nokta sekiz diyor TÜİK. Yani hani zaten bu da enflasyon rakamları gibi rakamlar olduğu için çok ciddiye alınıp da aslında üstüne de çok konuşulur mu bilemedim ama yine de e, söylemiş olalım, izleyicilerimizle paylaşmış olalım.
Ebru Hanım, TÜİK'in açıkladığı işsizlik rakamına size inanıyor musunuz? İnandırıcı buluyor musunuz? Sadece vatandaş olarak.
Tabii ki inandırıcı değil.
Heh, işte geldiğimiz nokta bu. Dolayısıyla e, burada asıl olan Türkiye için asıl olan şey e, geniş anlamda işsizliktir. Açıklanan işsizlik rakamı değildir. Çünkü o işsizlik rakamı gerçeği yansıtmıyor. Türkiye'de enf, e, işsizliğin yüzde sekiz nokta sekiz olduğuna inanan bir Allah yok. O zaman ekonomi zaten gayet güzel olur. Bu da çok daha güzel olur. Anlatabiliyor muyum? Çok daha iyi olması lazım. Burada geniş tanımlı işsizlik önemli. O da iki nokta bir puan artmış.
Evet.
yirmi dört nokta ikiye çıkmış. O da düşük göstermesi rağmen gerçeğe yakın bu. Asıl olan işsizlik, gerçek işsizlik o.
Hı hı.
Yani işsizlik rakamı düştü. yüzde sekiz nokta sekiz oldu. E, ama geniş anlamda işsizlik oranı iki nokta bir puan arttı. yirmi dört buçuğa çıktı. yirmi dört nokta yediye çıktı. İşte yirmi dört nokta yediye çıkması önemli. Çünkü insanların büyük bir kısmı <clears throat> iş bulamıyor. Sıkıntı burada.
Evet.
Artık vazgeçtim diyor. Sıkıntı burada. İşte bunu şey yapmak lazım. İşte burada bir sürü, bir sürü kulp bulanlar var. Yok maaşını beğenmedi, için işi kabul etmedi falan. Ya insanın büyük bir kısmı aç. Kim maaşını beğenmedi? Ve işsizlik bir yerde artıyor. Özellikle genç kadınlarda işsizlik oranı çok ciddi anlamda artıyor. Bunlar çok önemli rakamlar. Çok önemli. Bunların e, sosyolojik olarak incelenmesi lazım. Dolayısıyla bana açıklanan işsizlik rakamı düştü falan kimse bir hikaye anlatması öyle bir şey yok. Çok nettim bu konuda.
Evet.
Yani. Değil. Çünkü bu işsizliğin az, azalması için evet Aralık ayında biraz üretim arttı. Doğru. Bu hemen işsizliğe yansıdı mı? Hayır.
Gelecekte yansımış, yansıyabilir gelecekte ama üretimin artışının devam etmesi lazım.
Hı hı.
Artıyor mu? Yok. Ocak ayında mesela şimdi geldi rakamlar. Otomotiv üretimi yüzde üç düşmüş Ocak ayında. Otomotiv çok önemli çünkü otomotivin yan kolları var. Binlerce yan sanayisi var. Şimdi sırf araba satışı, arabanın montajı hattına bakmayın. Onlara mal tedarik edin. Yüzlerce, binlerce şey var, tedarikçi var. Otomotiv motor da motorda kaç tane e, motor içinde parça var. O parçaların hepsi ayrı ayrı üretiliyor. E, arabanın yani kaputuna bakın, lastiğine bakın, işte bilyelerine bakın vesairesine.
Evet.
Dolayısıyla otomotivde yüzde üç düşme çok önemli. Çünkü bugüne kadar ihracatın başını otomotiv çekiyor. En yüksek ihracat rakamları otomotive ulaşmıştır.
Hı hı.
Şimdi orada bile yüzde üç daralma varken Ocak ayında durum daha da kötüye gidiyor. İşte bunu dikkat etmek, hep buna dikkat çekmeye, çekmeye çalışıyoruz. İhracat yüzde beş düşmüş, üretim yüzde üç düşmüş. Bak ihracat da düşüyor. Dış pazarda bir sıkıntı var. İşte bunlara dikkat etmek, iyi dikkat etmek lazım. Şu an Türkiye'de üretim artıyor mu? Hayır. Yatırım artıyor mu? Hayır. Peki işsizlik nasıl azalıyor? Yok.
TÜİK'e göre azalabiliyor. Peki, e, başta da söylemiştim.
Yok.
E, dolar seçim sonrası e, ne olacak? Geçen yılki gibi artar mı konuşuluyor. E, bunlara Alaaddin Aktaş da katılmış. Bugün e, öyle bir yazı kaleme almış. Yani Alaaddin Aktaş'a göre e, geçen genel seçimlerdeki gibi bir e, kur atağı yaşanmayacak diyor.
Evet.
E, çünkü o günkü dinamiklerle bugünkü dinamiklerin aynı olmadığından bahsediyor. E, tabii bunda e, her ne kadar e, faiz negatif de olsa da politika faizi yine de bunun etkisi olduğunu e, düşünüyor Alaaddin Aktaş. Siz katılır mısınız? Gerçekten dolarda seçim sonrası bir e, yükseliş, bir şok bekler misiniz, beklemez misiniz? Ne olur dolar seçim sonrası?
Şimdi ben e, seçim sonrasında her şeyi beklerim. Neden beklerim? Cevdet Akçay'ın Merkez Bankası Başkan Yardımcısı ki başkandan çok çok daha tecrübeli, açıklamaları çok önemliydi. Satır aralarında. Bakın hatta kızarak sordu. Neden enflasyonu yüzde otuz altı hedef, otuz altı hedef olarak ben kendi kendime soruyorum, siz sormadınız dedi. Haklı. Şimdi oradaki asıl şey ne dedi Cevdet Akçay? Dedi ki enflasyonla faiz arasında, enflasyonla kur arasında, kurla faiz arasındaki korelasyon tamamen yok olmuş. yedi aydır bunu kurmaya çalışıyoruz dedi. Darmadağın edildi çünkü. Politika faiz falan yok. Hiçbir etkisi kalmamış. Şimdi buraya baktığın zaman ben şu an Eğer doğru politikalar uygulanmış olsaydı ve bu korelasyonlar kurmuş olsaydı evet ya doğru bunu engelleyebilirler. Neyle engelleyebilirler? Faizi beş puan veya on puan daha artırırlar. kırk beş ile elli beş altmış beş çıkarırlar. O zaman evet ya kur artmaz derdim. Şu an ne kur artmaz diyebiliyorum, ne faiz artmaz diyebiliyorum. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Diyemiyorum. Çünkü niye diyemiyorum? iki bin yirmi birin Eylül'ünden bu yana para arzındaki artış yüzde iki yüz kırk beş. Daha bu parayı piyasadan ememedik. Piyasadan çekilmesi lazım para. En azından yani yüzde yüze gelsin, yüz kırk beş alın. Bir de ondan önceki artışlar var. Ondan önceki artışları da saymıyorum. Dolayısıyla şu an kurun artması için her şey var. Niye var? Vatandaş şu an hazinesine güvenmiyor. Merkez Bankası'na güvenmiyor. Kendini yönetenlere güvenmiyor. Şimdi bu ortamda vatandaş nereye gider? Faiz negatif. Faiz negatif. Nereye gidecek? Gidecek altın, döviz ve borsa var. Bir de alışveriş yapması lazım. Anlatabiliyor muyum? Başka gideceği bir yer yok. Nereye gidecek? Az buçuk parası olan. O zaman diyor ki ya ben de abi yok ben onlara güvenmiyorum. Dövize gidiyor. Altına gidiyor. Anlatabiliyor muyum? Çok az miktarda borsaya gidiyor ama borsaya büyükler gidiyor. Küçük yatırımcı borsadan çekilmeye devam ediyor. Bakın küçük yatırımcı borsadan çekilmeye devam ediyor. Aktif olan hesap azalıyor. Ee, insanlar da çekilmeye başlamış borsadan. Aylardan beri çekiliyorlar. Çünkü orada kazık yedi. O zaman gidebileceği döviz yani dolar, e, euro ve altın kalıyor gidebilecekleri yer. Çünkü öbür tarafta kazık atıyor adam. Şimdi ne oldu? Kurlar tekrar yükselmeye başladı. Merkez Bankası depo ihaleleriyle piyasadan para çekmeye başladı.
Evet.
Buna rağmen mevduat faizleri yükseldi ve buna rağmen mevduat faizlerinin tekrar ellilere çıkmasına rağmen talep düşmüyor. Serbest piyasa döviz talebi çok yüksek. Altın talebi yüksek. Demek ki senin politika faizin hala etkili hale gelmemiş. O zaman sen seçim sonrasında kurun nasıl artmadığını düşünebiliyorsun. Bunu bir tarafa koyalım. Anlatabiliyor muyum? Ben diyemem.
Evet.
Ben bunu diyemem. Burada asıl olan şey nedir? Bakın ona dönelim. Sabah saatlerinde kapalı çarşıdaki fiyat e, otuz lira yedi yüz on altı kuruş, otuz lira yedi yüz elli kuruş arasındaydı. Ama hatta otuz lira satışta da otuz lira sekiz yüz on kuruş, on kuruştaydı. Şimdi baktığın zaman döviz büfelerinde otuz lira iki yüz elli kuruştan alıyorlar, otuz lira sekiz yüz elli kuruştan satıyorlar. altı yüz kuruş fark var arada.
Ama kapalı çarşı öyle yapmıyor ki.
Evet.
Kapalı çarşı onu yapmıyor. Senin ortalama kurundan yüksek fiyattan alıyor. Çünkü o kadar döviz talebi var ki alıyor.
Hı hı.
Kapalı çarşı. Yani otuz lira yedi yüz kuruş ortalama banka arası kur, otuz lira yedi yüz on altı kuruştan çarşı, kapalı çarşı döviz topluyor, döviz alıyor. Çünkü talep var, onu satacak. Müşterisi var. Ama o fiyatlar da çekmiyor. Ne oluyor mesela? İlgiyi tamamen kapalı çarşıya, banka arası kapalı çarşıya çekiyorsun. Neden? E çünkü sen öyle bir marj, alış satış marjı koyuyorsun ki insanlar sana gelmiyor. Artık senin bir piyasanı kabul etmiyor.
Evet. Ya, bankalar arasında bir liradan fazla fark var alış ve satış kuru arasında.
İşte bu da yanlış. Tabii de bu, bu da, bu da yanlış politika.
Çok ciddi.
Bütün bunları topladığın zaman motorine zam gelir. Hala kur faiz dengesi oluşmuş değil. Aralarında bir bağ kurulmuş değil. Senin faizle kimse kabul etmiyor. Çok net. Merkez Bankası'nın ve bankaların faizini şu an kimse kabul etmiyor. Güven tesisi yok.
Evet.
E, uyguladığın faiz doğru değil. Negatif faize devam ediyorsun. Geçen gün örneğini verdik. Amerika'da faiz üç, e, faiz beş buçuk, enflasyon üç nokta dört. Çok ciddi. Amerika gibi devlet dünyanın en büyük devi, ekonomik devi. Pozitif faiz veriyor. E, senin enflasyonun altmış beş, faizin kırk beş. Şimdi adam sana niye gelsin para yatırsın? Aptal mı?
Evet.
Dolayısıyla e, bence kuru tutamayabilirler. Tutamama ihtimalleri seçim sonrası çok yüksek ama çok büyük bir ekonomik kargaşa yaşanacağı kanısındayım ben. Çok büyük bir ekonomik kargaşa yaşanacak kanısındayım. Mesela bütçe açığı da son yirmi yılın en yüksek seviyesine çıkmış. Toplam oranı yüzde beş nokta dört. Çok büyük bir rakam.
Hı hı.
Bir rakam ve bu sene daha da artacak şimdi bütçe açığı. Günlük üç buçuk milyar civarında faiz ödüyoruz şu an. Faiz faiz. Evet, çok büyük rakamlar. Dolayısıyla ben öyle şu an denge, hiçbir şey denge olmadığı için kuru tutarlar diyemiyorum.
Evet.
Tutabileceklerini tahmin etmiyorum. Tutma ihtimalleri zayıf. Ee, öyle bir şu anki gelen zamların, motorin zammıydı, ücretlerdeki karşılıksız artışlardı, kaynağını bulmadan yapılan devletin hiçbir tasarruf etmemesi seçim sonrasında yine kur, faiz, enflasyon dengesi kurulabilecek kanısında değilim. Kurulamayacak. Bu sefer o denge de daha da bozulacağı için faiz de artar, kur da artar, fiyatlar da artar, her şey artar yani. Maalesef.
Evet. Peki, çok net anlaşıldı. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de kıymetli izleyicilerimize. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum o zaman. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.